Kadın bir karakter. iki bin ondaki kadın enerji de kullanmayan. Kim var lan iki bin onda çıkan kadın mı? Poppy diye bakalım. Biri Poppy yazmış. Poppy kadın mı? Ay şaka yapıyorsun. Ay, helal lan sana. Poppy iki bin onda mı çıkmış? I'll wet my axe on your bones. Darius mu axe kullanan? Sion'un elindeki de axe olabilir. Güzel. Ability. Bunu garanti bilirim. Her şampiyon eski main. Irelia'nın W'su olabilir. Emin değilim. Pasif... Ya oha! Pasif seçeneğinin olduğunu bilmiyordum. Pasifi de işaretleyebildiğimizi bilmiyordum. Bak gerçekten bilmiyordum. Splash'e geçiyorum. Blitzcrank. Boom boom Blitzcrank bu. Urgot. Battlecast Urgot. Oğlum şampiyonun hiçbir yeri gözükmüyor lan. Bu kafası mı? Sallayacağım. Annie'nin bir tane kostümü olabilir mi? Salladım bu arada. <laughs> Ne alaka lan? Oğlum kadın bir bir karak küçük bir karaktere benziyor. Bu ne? Biraz daha düşüneceğim, sonra chat'e bakacağım. Hmm, nasıl bir splash art lan? Arkada iki tane mum var. Cho'Gath diyen var. Cho'Gath bakalım. <clears throat> Nasıl Cho'Gath lan? Cho'Gath ol... Ya oha, Jurassic Cho'Gath. Çok sevdiğim bir kostüm bu arada. Ama hiç gözükmüyordu ki kendisi. Şurayı göstermiş. Corki'nin kafası çıkıyor oğlum. Ben de küçük bir karakter tahmin etmeye çalışıyorum ya. Bu kostüm gerçekten çok güzel bence. Büyüyünce bak. Ben çok seviyorum. Bir tane daha Cho'Gath kostümü var. Böyle yeşil bir şey, balığa benziyor. Bu bu. Ben bunu çok seviyorum bir de. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Kuyruğu böyle sallanıyor ya, kendi sağa kuyruğu sola gidiyor bak. Baba. Çok güzel olduğu yerde. Hmm, mid lane'i last pick'e bıraktılar. Tam güzel, en azından A P'leri yok. Bizde de çok fazla A P olacak ama benim Kassadin'im her türlü iyidir ya. Jungle'da Wukong olduğu için counter yesem bile hani Wukong yardım edebilir. Bakalım rün ne yapacağız. Kostüm değiştirir misin? Hadi senin için Count Kassadin oynayacağım. Hadi Sudden Impact'te oynamayayım. Kan tadı koridorda yardım ediyor bayağı. Yalan yok. Beni de dürteceği için kan tadı oynayalım. Wow, altı yüz K Graves mi? Hangi kostüm? E D G. Kassadin'de bu aralar fena oynamıyorum ya. Yeni meta, yani sezon on üç metası tam be-, benlik bir şeye benziyor. Valla spamlasam lig atlarım diye düşünüyorum. Yasuo ne zaman mı gelecek? Yasuo. Abi şu oyunda artık Lux, Yasuo, Ahri. Kostüm getirmeyin.
Just give up. I did.
Minyonların, yani ben bilerek hasar yedim. Bak minyonlarım adama döndü. İşime geldi yani. Ya Q attığımda minyonlar adama dönüyor <laughs> vurmak için. What the fuck Riot. Minyonları bayağı kaybettik ya. İyi bari bunu aldım. Bu adam üstüme birazcık fazla baskı uyguluyor arkadaşlar. Maalesef e, bu baskı altında farm yapamıyoruz. Sinirlendim valla. O kadar farm kaçırıyorum ki. Ama yapacak bir şeyim çok yok. Bak Q atıyorum, minyonlar dönüyor. Bir bahtsızım gibi. Neyse sıkıntı yok. Adam da çok farm yapmadı.
Maalesef Kassadin'in sıkıntılarından birisi abi bu. Erken oyunda takım arkadaşlarına hiç yardım edemiyor. Oğlum yemin ediyorum o kadar sinirlendim ki içinizden geçeceğim bu maç anasını satayım. Farm bile yaptırmıyorsun ya. Ve içinden geçeceğim ya. Gerçekten içinden dümdüz geçeceğim yani. İkimizi birden mi gerçekten zıplatıyorsun ya? Aa! Kanon var mı? Ya. Elektrik gelsin de şunu keseyim ya. Nasıl hasar yetmedi ya? Neyse kazanacağız yine. Ö- ölecektim her türlü ya chat. üç kişi geldi yani. Yani flash atıp kaçsam da minyonları alamayacağım için iyi değil yani. E, denedim en azından. altı olmam lazım ya. Benim altı level'ımı çok delaylediniz. Sinirlerim çok bozuldu bu oynayışlarınızdan. Neyse iyi haber. Bot lane'im kazanıyor. Son oynayışların yani. Güzel güzel. Neyse X D attıkça benim moralim yerine geliyor. Kankalar dikkat edin. Bu arada Lux Support çok güçlü şu anda. Caitlyn'le falan böyle dürten bir şampiyonla. Ben kule altında altı level'ı bekleyeceğim. Sonra farm önemsiz oynarız diye düşünüyorum. Ya şu an sadece X P alacağım mesela. Sonraki wave'e her türlü beklemem gerekiyor. Ama bu maç böyle oynadığına çok pişman olacaksın. Aa kanka şu adama gelsen öldürmüştük de. Ben de ya. Ben zaten yetişemem. Artı onu denersem sıkıntı. Ya bu farmları da kaçıramazdım. Çok farm bıraktım zaten. En azından şu an yedi level olacağım. Bot lane iki tane shutdown vermiş. Bunu iki ve ikide verdiler sanırım. Gerçi Graves de Dragon'daydı. Evet, Graves almış. Flash yok, alırız. Ultini aç gel. Bence. Valla ultimi şu an kullanmayı çok düşünmüyorum. Ben de geliyorum, oynayın ya. İyi.
Rainbows? I'm gonna barf twice.
Kanka o W bana atınca bitti oyunun.
Don't think about it.
Fena değil. Ben kill'e razıyım. Sen ölmemelisin. Ha, öldüm bile kanka. Ben kill'e razıyım da bu kötü oldu biraz. Oyuna geri dönmem için yine bir açı var ama oyunda.
Okey ya. Oğlum çok her yerden bütün kaynakları kaybettim. Rahatsızım ya şu an. Fena değil. En iyisi değil. Ya oyun başında bu adamın hareketlerinden zaten beğenmemiştim pek. Oyun tarzını falan. Biz maçı kazanıyoruz mu? Bende niye üç yüz gold shutdown var lan? Keşke kesseydim. Cringe'sin ya. Keşke kesseydim. Alabiliyor musunuz orayı? Alamayacak ki ya. Keşke kesip ölseydim ya. Shutdown vermek istemedim bir anda geç davrandık. Kostümün üstünde bug var büyük ihtimalle. Kuşlar böyle olmamalı. Bu pasif etkisi miydi normalde? Neydi? Nice kanka. Çok iyisin. Jax aşağı geliyor. Valla hasarı ben tankladım birazcık. Patlatsana kanka. Ölmeseydim o kadar iyi olurdu ki. <laughs> Çok triggerlandım bu maç ya. Niye bu kadar triggerlandım? Elim ayağım titriyor sinirden vallahi ya. Karşı takımın oynayışı beni o kadar rahatsız etti ki. İkinci eşya yani Zhonya şart değil ama gözyaşını tamamlayamayız. Onun dışında alınacak başka bir ikinci eşya çok bilmiyorum. Hani büyü büken falan. Büyü büken miydi onun adı ya? Shadow Flame, gölge alev alınmak saçma bence. Alan insanlar var. Ben T P atmam ya. Şaka. Nice. Bunu da bana ver bari. Kill'i aldım. Ya yine mi?
Ah! Ne oluyor lan? <laughs> Yeni haritayı seveyim ya. Ödüm koptu. Vallahi bak kliklerim o kadar kötü ki. Ya normal W atamıyorum, E basa bir kliklerimde sıkıntı var vallahi. Farkındayım da neyse yaşadık. Beynim durdu lan. Ben oynamayacağım sanırım burayı. Ama bir T P atmam gerekiyor galiba. Evet, T P'ye gerek yok ki. Ha, var. İyisin. Ne? Helal lan sana Caitlyn, ne vuruyorsun oğlum? Oha. Oğlum ben dedim bunlar öldü, ben geri kalayım. Adam döşedi lan. Asırlık tamamlandığında on altı level oluyor char. Ya çok saçma ya Kassadin. Yeni asırlık eşyası oyunun dengesini bozduğunu düşünüyorum. Ve asırlığa değişiklik geliyormuş. Hafiften verdiği mana yenilenmesi düşecekmiş. E, verdiği can artacakmış. E, sanırım hareket hızı veriyor. Ben bilmiyordum hareket hızı verdiğini bu arada. Ups. Bakayım nerede yüzü? Aynen. Azalan bir hareket hızı veriyor. Onun hareket hızını düşürüp hareket hızı verdiği saniyeyi arttıracaklarmış. Falan filan. O adama girsem mi diyeceğim de. M R almış, dalmayalım. Holy. Şimdi bir yerlerden solo exp almam lazım. on altı level olmaya çalışıyoruz. Mid'i temizleyip sonra bota gideceğim sanırım. Aa, asırlığı geliştirecek. altı, altmış, üç yüz, dört yüz, seksen, dört yüz elli, beş yüz elli. Let's go. Artık on altı level'ım. Oo, olay mı çıktı lan? Aa, manam yok. Böyle bir sıkıntı var işte. G G's. Gözyaşı bitmeden tamamlamak o kadar çirkin bir şey ki. Hiçbir şey vermiyor. Tamamlamıyorum ben de. <laughs> Bozuk çar. on altı level'a kadar siz beni eziyordunuz. Hadi şimdi ben sizi eziyorum. Hadi bakayım. Tamam, şimdi base'e gidip bitirebiliriz ya. Şu an okeyim bayağı. Hiç farmım yok ama killim falan fazla. Bir de üç eşyayım. Mejai ile dört. on sekiz yük olduğu için buna bir eşya diyebiliyorum abi. Bana şu an yaklaşık doksan yüz on A P veriyor. Bu da bitti. Gözyaşını stacklersek okeyiz. Yaklaşık bir elli stack lazım. O da bir dakikaya olur. Artı mavi buff'ı da alıyorum. Şükürler olsun ilk mavi buff. Ağzımı açtığım gibi her şeyin tersi oluyor ya. Kafayı yiyorum ya. Oh shit.
Zhonya bile basamadım. <laughs> Flash atayım mı? Atayım. <laughs> Zhonya'yı erken basabilirdim. Neyse ben mavimi istiyorum kardeşim. Bana mavi verir misiniz? Ama Wukong o kadar kötü oynuyor ki ona rağmen bu kadar iyi ya skoru, ben onu anlamadım. Ben olsam o kill'i orna verirdim. kırk bir kill var oyunda lan. Bizim, bizim takımın kırk bir kill var. Toplamda yetmiş kill var. yirmi yedi dakikadır oynuyoruz oyunu. Yakşo Graves. Hile modu biraz da sen ölebilirsin. Güzel. Zhonya'm yok ya, ölürüm. Nice. Hile modunu bitiremiyoruz galiba. Baron'u mu alacağız? Aslında çok öndeyiz de. Ben böyle gözüm kapalı biraz Kai'Sa'ya vurdum ama Kai'Sa aslında güçlüymüş. Çok iyisin ya. <laughs> Öldüm, bu sefer kaçış yok abi. Bu sefer kaçış yok. <laughs> Aynı pozisyonu çok yaşadım. Ha öyle artık Jax. Helal. Tam Kai'Sa boş yapıyor. Biz bu maçı kaybetmeyiz herhalde. Baron'u vermedik. Baron'u verseydik sıkıntıydı da. Ama ben bu maçı kazanmak için split atmalıyım. Eğer ki ben Vex'in karşısında split atarsam hiçbir şansı yok. Ölmem çok kötü oldu ya. Vex'i şu an bir şekil kesmem gerekiyor. Yani Vex tahminimce şu an karşıdaki Gromp'u falan alıyor bence. Ya da Blue'yu. Böyle bir bakacağım. Vex nerede? Neyse T P atacağım büyük ihtimalle. Lux'ın Baron buff'ı var ama kullanmıyorlar. Kanka Kai'Sa Jax bendeyken nasıl kaybediyorsunuz ya?
Ya. Ya hayvansın sen ya kanka. Hayvan gibi güçlüsün sen yani. Jax'ı kaçırdım maalesef. Jax neredeydi acaba? Ya en azından dört mecra yükü olarak bakıyorum buna. Ve Void'i bitirdiğimde hani full build olacağım için oynarız diye düşünüyorum ya. Bayağı az canı. Giremeyeceğim galiba oraya. Yok kanka. O kadar ulti attım yine yetişemedim ki kendime de inanamıyorum. Kai'Sa adlı çara da inanmıyorum yani. Ya kaç tane ulti attığımı bilmiyorum yani. Nasıl adamlar hala dayanabiliyor onu da anlamıyorum. Hayvan gibi önde değil miyiz kardeşim? Yani bence split. Oo, nice. Hile moduna yine girdik ya. Bra. Ay. <laughs> Abi çok bozuk lan. Ben niye yüz kere atlıyorum? Anlamadım yani. Ya gerçekten bozuk bir çar ya. Asla ve asla Kassadin'in karşısında oynamayı sevmiyorum yani. Bu yüzden. İğrenç. Neyse güzel. O bir saniyede bir ulti atıp sürekli böyle yedi yüz sekiz yüz belki sekiz yüz hasar vuruyordum. Rabadon yoktu. Vurduğum için yani Rabadon'un çok bir önemi yok yani. Zaten saniyede bir sürekli sekiz yüz vurabiliyorum yani. Ya oyunun çok değişik şampiyonlarından biri. Yani maç başında o kadar iğrenç ki oynaması. Ama maç sonunda da değişik güçlü yani. Neden böyle anlamadım. Bence Kassadin'i oyundan silsinler. Bence.